Part üç çekiyoruz sizlere. Bakalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu sefer zombi salgını biyoseksüel ile oynayacağız arkadaşlar. Diğer bölüme de keskin nişancı oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ee, bu harita güzel arkadaşlar. Zombi böyle. Her şeyimiz var. Diğer bölümde de gördüğünüz gibi part üçü çekiyorum arkadaşlar. Başlayalım. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, on iki saniye sonra canavarlar gerçek canavarlar ortaya çıkacak. Kim olacak bilmiyorum. Belki şu olabilir. Tahminim bu olacak.
Two, one.
Şu oldu arkadaşlar, tara tara. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar devam ki. Oyunun sesleri bitti arkadaşlar. Neden? Bilmiyorum. Hoş mağarada mı? Evet arkadaşlar, beni sıkıştırdılar. Ah oldu arkadaşlar onlara. Arkadaşlar sekize iki. Geçen gün bayağı iyi oynuyorum. Ne oldu lan bana? Ha. Lan! Vallahi billahi görmedim. Üç kişi kaldı. Bir dakikada öldürmemiz gerekiyor. Üç kişi kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar şu tepede de var ha. İnsan. yirmi dokuz saniye kaldı. Ve bu son son değil. Diğerine de on beş saniye, on üç. Yetişemeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir. Arkadaşlar yetişemedik ya. Evet arkadaşlar, kaybettik ama olsun. Bir dahaki bölüme bir dahaki bölüme daha iyisini yaparım. yirmi on iki diyorlar arkadaşlar. Şey, bir kere ölmüşüm, on üç kere öldürmüşüm, bin yüz tane altın kazanmışız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Part dörtü çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu part yirmiye kadar gidecek arkadaşlar. Part dört doksanıncı abone de doksanıncı abone doksan abone de çekeceğim part dördü arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.